Bahçe ne kadar güzel olmuş.
Dur. Önce koluma gir. Bu defa düşmeni istemiyorum. Bahçeyi beğendiğine sevindim. Umarım odamı da beğenirsin.
Oda mı?
Evet. Artık burada kalacaksın.
Bu mümkün değil.
O köhne evde kalmana izin veremem. Sana özel bir oda hazırlattım. Bu geceden itibaren orada kalacaksın. Gülümse. Sonra konuşuruz.
Ya öf, tam zamanında şarjım bitti ya.
Kadere bak. Bize bir göz odayı çok gördüler, tepemize yıktılar. Bir de şu eve bakın ya.
Allah aşkına başkasının şimdi hayatlarını bırak lütfen ya.
Şş. Kime baktınız siz?
Biz halama baktık da burada çalışıyor.
Halanız kim?
Azime hala.
Azime Hanım'a mı geldiniz siz?
Evet, ben sabah da gelmiştim zaten.
Ne kadar tatlı bir şeysin sen böyle. Maşallah sana, maşallah. Şimdi içeride çok büyük bir organizasyon var. Nasıl yapsak acaba? Bakın, şu karşıdaki müştemilata doğru dümdüz gidin. Fakat kimseye görünmeyin, tamam mı?
Görünmeyiz abicim, merak etme sen.
Abi merak etme, zaten fark edilmeyiz biz.
Süpersiniz, süpersiniz. Yalnız küçük bir ricam olacak. Azime Hanım'a Lütfü kapıda kolaylık sağladı derseniz çok memnun olurum.
Lütfü kolaylık sağladı.
Evet.
Bu nasıl ev ya? Bahçesi bizim mahalle kadar.
Bak havuzu da var.
Kocaman deniz gibi.
Sevgili konuklar, hepinizin gayet iyi bildiği gibi bu ülkede mobilya alanında yıllardır en önde gelen
Ne oluyor orada ya?
Allah Allah.
Annem nerede peki, ben göremiyorum.
İyi, daha iyi ya. Görmesin bizi şimdi. Yazık kadına ya. Sarhoş kusmuğu mu temizliyor, tuvalet mi temizliyor belli değil. Şimdi bizi görürse üzülür zaten. Biz önce bir halamı bulalım da.
Devam edeceğiz. Bayanlar baylar, bu gece geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Gelecek haftadan itibaren yeni hazırladığımız mobilya modellerimizi piyasaya sunuyoruz.
Ah, kadına bakın. Çok güzel gözüküyor.
Melek gibi.
Ve şimdi de sizlere kampanyamızın yeni marka yüzünü sunmaktan onur duyuyorum. İnanıyorum ki doğallığıyla, saflığıyla, masum bakışlarıyla ürünlerimize olan güvenin artmasına büyük katkısı olacak. Bayanlar baylar, işte huzurlarınızda markamızın yeni yüzü Nefise Çiçek.
Anne. Anne?
Anne!